Herkese merhaba. Bugün yine bir olasılık sorusu ile birlikteyiz. A kümesi eşit A, B, C. B kümesi eşit A, B, C, D, E, F, G olduğuna göre B'nin alt kümelerinin kaç tanesi A kümesini kapsar? A 16, B 32, C 48, D 96, E 110. Aslında oldukça güzel bir kombinasyon sorusu. Kombinasyon demek zaten alt küme demek arkadaşlar. Şimdi bir küme oluşturuyoruz. Diyelim ki buna C kümesi diyelim. Bir küme oluşturuyoruz. Bu C kümesi A'nın bir alt kümesi, B'nin bir alt kümesi olacak ama A'yı kapsayacak. Peki madem bu A'yı kapsayacak, şimdi B'den alt küme seçiyoruz. B'nin alt kümesi. A'ya gittik, pazarlık yapıyoruz. Sen gelir misin diyoruz. Diyor ki ben mecbur geleceğim çünkü ben A'da varım zaten. O halde A mecbur geldi. Tek seçenek. B'ye gittik. B de mecbur kümeye geldi çünkü A'da var. C'ye gittik. C de mecbur geldi. Onun için de tek seçenek var. Sıra geldi D'ye. Diyoruz ki senin B kümesinin bir alt kümesi oluşturuyoruz. Gelmek ister misin? Diyor ki gelsem de olur, gelmesem de. Yani D ile pazarlık iki çeşit sonuçlanır. D ile işimiz bitti. D'yi buraya aldık ya da almadık. Peki devam ediyoruz. E'ye gittik. E için de aynı şey. O da kümeye gelir ya da gelmez. F için de gittik. Ya gelir ya gelmez. Benzer biçimde Y ile de pazarlık yaptık. Gelse de hoş, gelmese de. O halde 2 üzeri 4 yani 16 çeşit alt küme oluştururmuşuz. Bunu şöyle de ifade ederiz. B'nin A'dan farkının eleman sayısı, B'nin A'dan farkının eleman sayısı 4. E, 4 elemanlı bir kümenin tüm kombinasyonları ya da alt kümeleri sayısı 2 üzeri n'den 2 üzeri 4, 16 şeklinde de çözülebilir. Yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.